Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın sinüs alan taralı bölgenin alanını bulmak isterken şuradaki yani 6 ve 15 biliniyor. 6 ve 15'in arasındaki açıya alfa dersem bu alfa değeri ile sinüs alanı bulabilirim. Alan DBC, alan DBC 1 bölü 2 6 çarpı 15 çarpı sinüs alfadır. Peki sinüs alfayı nereden bulacağım? Bakın arkadaşlar burası alfa. Şu açıya da beta dersem alfa ile beta'nın toplamı bakın burada 90 derece. Beta 90 sa A açısı da alfa olmalı ki toplam 180 derece olsun ABD üçgeninin iç açılarının toplamı. O zaman buradaki ABD üçgeninden yani ABD dik üçgeninden de sinüs alfayı bulursam bu da ne olur? 1 bölü 2, 6, 15 ve sinüs alfa karşı bölü hipotenüs. 6, 8, 10 üçgeninden buradaki ABD 10 bulundu. 6 bölü 10 olarak yazabiliriz. Sadeleşmelerimiz var. Hemen sadeleştirelim arkadaşlar. Neler var? 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 3, 1'e 3, 1'e 3. Sonuç arkadaşlar buradan sadece paylarımız kaldı. 3 tane 3'ün çarpımı 27 olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Ekran görüyorum arkadaşlar. Yazarsanız cevapları sizleri takip ediyorum ben de yazdıklarınızı. Tamam. Anlaşılmayan bir yer yoksa geçiyorum. Buyurun bakalım. Bakın soruya, sonra beraberce biz de yapalım. Bakın arkadaşlar burada DC ile AB birbirlerine paralel verilmiş. Paralellik varsa geçen dersimizden hatırlayın, bakın şurada bir kelebek oluşur demiştik. Daha işlemedik benzerliği ama bu kelebeğin kanatlarının alanları birbirlerine eşittir demiştik. Yani alan ADE ile alan BEC birbirlerine eşittir. ADE'nin alanını çok basit bir şekilde hesaplayabilirim. Çünkü dik üçgen. Dik üçgenin alanı neydi? Dik kenarlarının çarpımının yarısıydı. 9 çarpı 4 bölü 2'den alan BEC'yi bulmuş oluruz. Bu da arkadaşlar ne yapar? 1'e 2 derseniz 18 eşittir alan BEC olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Bu soruda arkadaşlar bakın elimizde bir dörtgen var. Üçgenler konusunu işliyoruz. O zaman ben bunu ufacık bir yardımla DB uzunluğuyla arkadaşlar iki tane üçgeni oluşturabilirim ki bakın ikizkenar üçgenin tepe açısı 60 ise taban açıları da 60'ar derece oldu. Yani bu üçgen nasıl bir üçgen oldu? Eşkenar bir üçgen oldu. Peki buradaki arkadaşlar iki üçgenin alanını ayrı ayrı bulsam, bulmuş olduğum alanları toplasam alan ABCD'yi bulmuş olmaz mıyım? Yani iki bölgenin alanlarını toplarsam dörtgenin alanını bulmuş olacağım. Nasıl yaparız? Hemen arkadaşlar şuradan bakın bir yükseklik çekelim. Fazla zorlaştırmayacağız olayı. Bu indirmiş olduğumuz yükseklikle 90'ın karşısı 2 ise bakın şurası 30 olacak. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1. Tamamı 4'tü. Ne kaldı? 3 kaldı. 30'un karşısı 1 ise 60'ın karşısı da kök 3'tür. B, D, C'nin alanını bulabiliyorum şu anda. Alan B, D, C. Tabanım 4. Yüksekliğim kök 3. Bölü 2 bize alanı verir. Bu da arkadaşlar 2 kök 3'tür deriz. Sonra eşkenar üçgenin alanını bulacağız ama eşkenar üçgenin kenarını bilmiyoruz. Onu nasıl bulacağız? Pisagor bağıntısından bulacağız. Şuraya A dersem şayet, şuraya A dersem A'nın karesi kök 3'ün karesi artı 3'ün karesidir. 3 artı 9 yani 12'dir. Peki alan neydi arkadaşlar? ABD'nin alanı. Alan ABD. Eşkenar üçgenin alanı bir kenarın karesi kök 3 bölü 4 formülüyle bulunuyordu. A kareyi biliyorum bakın. A karenin kendisini buldum. A'yı hesaplamadım. A kare 12 kök 3 bölü 4. Bu da eşittir. 3 kök 3 olarak bulundu. Nereleri buldum? Bakın eşkenar üçgenin alanını buldum. Burası 3 kök 3. D, B, C'nin alanını buldum. Burasının alanı da 2 kök 3. Toplam alan 5 kök 3 olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Daha işlemedik ama kısmen biliyor olabilirsiniz. Paralel kenarın arkadaşlar U formülünden hemen basit bir şey anlatayım. Bilmediğiniz için söylüyorum. Şuraya alfa, şuraya beta dersem alfa artı beta'nın paralel kenarın özelliğidir bu. 180 derece olduğunu hatırlatalım. Onun üzerine soruyu yapacağız.
Elimizde arkadaşlar bakın S1 ve S2 var. Alfa ve beta'nın toplamı 180 derece. Paralel kenarın karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Yani AD uzunluğu 10 ise CB uzunluğu da 10 olacaktır. Yani EB'ye 4 kalır. AB uzunluğu 12 ise DC uzunluğu da 12'dir. O zaman FC uzunluğuna da 8 birim kalacaktır arkadaşlar. S1'in S2 oranını bizden istemiş. S1 bölü S2. Açık açık yazalım S1'e. S1'in alanı 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı sinüs alfa bölü S2'nin alanı 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 12 çarpı sinüs beta. 1 bölü 2'ler sadeleşti. Gitti. Peki sinüs alfa ve sinüs beta hakkında ne söyleyebiliriz? İki açının toplamı arkadaşlar 180 derece olduğunda demiştim sizlere. Bunların sinüsleri birbirlerine eşittir. Yani sinüs alfa ile sinüs beta birbirlerine eşit olacaktır. O zaman sinüs alfa ile sinüs beta da birbirlerine eşitse değersel anlamda bunlar da gitti. Yine sadeleştirmelerim var. Tane tane yapalım. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 2, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2. Ne kaldı? 2 bölü 2 kaldı. Bunun da değeri arkadaşlar 1'dir deriz. Bunun formülünü de size vermiştim. Hatırlayın. Şayet sinüs değerleri birbirlerine eşitse demiştim. S1'in S2'ye oranı uzun uzadıya yazmamıza gerek yok. Alfa ve beta'nın sinüs değerleri birbirlerine eşitse ya da açılar birbirlerine eşitse o da olabilir. Açıların her iki kenarındaki, her iki tarafındaki kenarların çarpımının oranı bizim alanlarımızın oranıydı. Yani S1'e 6 çarpı 8, S2'ye de 4 çarpı 12 diyebilirsiniz. İspatlamış olduk. Sadeleştirmeler var bakın yukarıda. Bu da eşittir 1'dir diyebiliriz arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? 6 kök 3'ü de vermiş arkadaşlar bize. Bakın şurasını direkt yazalım. Şurası kırmızıyla çizdiğimiz yer arkadaşlar. 6 kök 3. Şimdi bu paralelliği bana boşuna vermedi. Paralellikten yola çıkarak bakın şu ikisi birbirlerine paralel. Paralellikten yola çıkarak yöndeş açılardan burası 60 derece ise burası da 60 derecedir derim. Yöndeş açılar. 60, 90. Bakın şuradaki açıda 30 derece oldu. 30, 60, 90 üçgeni. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı bakın şurası 4 ki kullanmayacağım şu anda. 60'ın karşısı da 4 kök 3'tür. Peki paralelliği başka nerede kullanacağım? Arkadaşlar iki tane paralellikte demiştim size.
Şöyle diyelim. İki tane paralelliğim varsa, paralelliğin üzerinde bir üçgenin iki tane köşesi varsa, diğer köşe diğer paralelliğin üzerinde istediği yere gidip gelebilir. Nereye giderse gitsin alan değişmeyecektir. Yani ben buradaki D noktasını alsam, A noktasına taşısam, benim burada kırmızıyla taramış olduğum üçgen arkadaşlar DEC'nin alanına eşit olacaktır. DEC'nin alanıyla CEB'nin alanlarının toplamı da benim toplam alanımı bana verecek. Peki toplayalım. İki tane şekli, yani D noktasını A'ya getirdiğim zaman CAB üçgeni oluştu. Alan EBCD eşittir. Alan şu anda benim çizmiş olduğum ABC'nin alanıdır. İki bölgenin toplamı. Peki ABC'nin alanı nedir? Dik kenarların çarpımının yarısıydı. Taban 6 kök 3. Yükseklik 4 kök 3 kabul edersem bölü 2 bize alanı verecektir. Buradan da arkadaşlar ne yapar? Hemen sadeleştirelim. 1'e 2, 12 çarpı 3'ten 36'yı elde ederiz arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer var mıdır? Şimdi arkadaşlar güzel bir soru. Biraz karışık bir soruya benziyor ama basit çıkacak. Bir tam açı 360 derecedir. Şu ikisi, yani E açısının tamamı 360 derecedir. İki açının toplamı 90 ise benim burada göstermiş olduğum bu iki kırmızı açının toplamı da arkadaşlar 180 derece olacaktır. Yani şuraya alfa dersem, buraya beta dersem alfa artı beta 180 derece olacaktır. Bu neyi gerektiriyordu? Bunların sinüs değerleri birbirlerine eşittir cepte. Peki burada bir ikizkenar üçgenim var bakın. İkizkenar üçgende yapacağım en güzel şeylerden bir tanesi tepeden diklik indirmekti. Sinüs alfayı buradan yakalayacağım. Neden? Çünkü ikizkenar üçgende indirmiş olduğum yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır. 3 kaç? 5 üçgeni vardı. 3, 4, 5 üçgeninden de indirmiş olduğumuz oradaki D'den indirdiğimiz yükseklik de 4 olacak. Peki taralı bölgenin alanı nedir? Taralı bölgenin alanı yani alan EAB eşittir 1 bölü 2 çarpı 16 çarpı 20 çarpı Sinüs beta olacaktır. Sinüs beta'yı bilemem ama sinüs alfa değerinden yakalayabilirim. Sinüs alfayı buradan yakalıyorum. 1 bölü 2, 16, 20 ve sinüs alfa aslında. Sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten 4 bölü 5. Sadeleştirdim. 2 oldu. Bu da nedir arkadaşlar? 32, 64, 128 yapacaktır arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Arkadaşlar şimdiye kadar neleri öğrendik? Taban çarpı yükseklik bölü 2'den alanı buluyorduk. İkizkenar üçgende tepeden yükseklik indiriyordum. Yüksekliği oradan buluyordum. Hani bunlar gibi bir şekiller aslında standarda yakın olduğunda eşkenar üçgenin alanını, ikizkenar üçgenin alanını, taban ve yüksekliği biliyorsam üçgenin alanını bulmayı öğrenmiştik. Ama bana sadece üç kenarını verecekse ve bu üç kenarı da herhangi bir şekilde ikizkenar ya da eşkenar değilse, yani çeşitkenar bir üçgense, o zaman da arkadaşlar bu formülü kullanabileceğim. U formülü diyeceğiz buna. U formülünde arkadaşlar U dediğimiz ifade aslında çevrenin yarısıdır. Yani ABC üçgeninin çevresi A, B ve C'nin toplamıdır. Fakat U çevrenin yarısıdır. Yani aslında çevremize biz, bunu çember konusunda da işleyeceğiz. Çevremize biz 2U diyeceğiz arkadaşlar. Peki U formülü nedir? Şimdi formülü yazınca biraz gözünüz korkabilir ama çok kullanışlı ve çok basit bir formül olacak arkadaşlar. Gözünüz korkmasın. Elimizdeki üçgenin arkadaşlar U'sunu bulduk. Çevrenin yarısı. U çarpı U eksi bir kenar. U eksi A çarpı diğer kenar U eksi B çarpı U eksi C'nin karekökü bizim alanımızı bize verecek. Uzun olduğuna bakmayın. Kolay olacak. Bir formülü yazan veya çeken arkadaşlar varsa alsınlar. Geçtim. Buyurun. 3, 7, 8. Nereden yükseklik indirirseniz indirin. Burada arkadaşlar indirmiş olduğunuz yükseklikleri bulmak çok zordur. O yüzden U formülünü kullanacağız. Çeşitkenar bir üçgen bakın. U formülünde U neydi? U çevrenin yarısı. 8, 7 ve 3'ün toplamının yarısı. Yani 9. Alan ABC U 9 çarpı 9 çarpı 8 1 çarpı 9, pardon 9 eksi 8 1, 9 eksi 7 2 çarpı 9 eksi 3 6'nın kareköküdür. Şimdi sayılar küçük, çok önemli değil. Ama bu tarz ifadelerde çarpma işlemini yapmadan da sonucu bulabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Bütün çarpanları asal çarpanlarına ayırıp kök içerisinde görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela 9. 3 ile 3'ün çarpımıdır. 1'in çarpmada bir etkisi yok. O yüzden yazmayacağım. 2 asaldır. 6'nın 2 ve 3 iki tane asal çarpanı vardır. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Buradan ne yapacağız? Kökün içerisindeki aynı olan iki çarpandan bir tanesi dışarıya çıkardı. Yani 2 tane 3 var, 2 tane 2 var. Garip 3 tek kaldı. Bu çıkamayacak mesela. 3, 2, kök 3 diyoruz. Yani 6 kök 3 bizim alanımızdır deriz. Anlaşılmayan bir yer var mı? Kökün dışına çıkartmakta bazen zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Onda da dediğim gibi çok basit bir yöntem. Asal çarpanlarını ayırın. Her iki tane aynı sayıdan bir tanesi dışarıya çıkacak diye düşünebiliriz. Tamam. Herhangi bir yerden bir bağıntı kuramıyoruz bakın arkadaşlar yine. Bir yerden bir bağıntı kuramıyorsak yapacağımız şey, bu soru için konuşuyorum. Şeklin tamamının alanını bulsam. Yani ABC'nin alanını bulalım. Kırmızıya çizmiş olduğum bu ABC'nin alanını U formülünden bulalım. U formülü U eşittir. Çevre 8 var, 7 var ve 9 var. Toplamının yarısıydı. Bu da ne yapacak arkadaşlar? 12. Alan ABC dersek, alan ABC, ABC'nin alanı U 12 çarpı BC 9, 12 eksi 9 3 çarpı 12 eksi 8 4 çarpı 12 eksi 7 5'in karekökü. Bir önceki soruda da söyledim arkadaşlar. Çarpmaya uğraşmayın. Çarptıktan sonra bu sefer kökten çıkartmaya çalışacaksınız. 12'nin asal çarpanlarını direkt yazın. 2, 2 ve 3. 3 kendisi asal. 4, 2 ve 2. 2 tane asal çarpanı var, ikisi de aynı. 5 kendisi de asal. Bunun karekökünü düşünün. 2 tane 2'den bir tanesi çıktı. 2 tane 3'ten bir tanesi çıktı. 2 tane 2'den bir tanesi çıktı. Garip 5 çıkamadı dedik. Sonuç 12 kök 5 olarak bulundu. Ama bu bulduğum benim ABC'nin alanı. ABC'nin alanını istemiyorum sizden. Şimdi BC uzunluğu D noktasında 3'e 6 yani 2 kat olacak şekilde ayrılmış. Bir önceki derslerimizde oranlamayı görmüştük. Taban 3 iken alana A dersem 6 iken alana 2A derim. ABC'nin alanı 3A oldu bakın. 3A 12 kök 5 ise A buradan 4 kök 5 olarak bulunacak. O zaman benim buradaki alanım A alanım 4 kök 5. Burası da 8 kök 5'tir deriz. Yani ADC'nin alanı, taralı bölgenin alanı 4 kök 5 olarak bulundu. Bu tarz sorular denemelerde karşınıza geliyor. Görüyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde yapmanız gerekiyor. Yapacağınız hata işlem hatası olur büyük ihtimalle formülü hatırladıktan sonra. O yüzden dikkatli bir şekilde yapalım. Dikkat edin, bakın yine bir dörtgen verdi bize. Sadece bir tane açıyı verdi. C açısı. Alan hesaplaması yapamam. O yüzden yardımcı bir elemana ihtiyacım var. Nedir o? BD uzunluğu. BD uzunluğu ile BCD üçgeninde, BCD dik üçgeninde Pisagor bağıntısından şuraya hemen A dersem A'yı bulabilir miyim? Pisagor'dan A'nın karesi eşittir 1'in karesi artı 2 kök 6'nın karesi derim. 1 artı 2 kök 6'nın karesi 24. O zaman A'nın karesi ne olacak arkadaşlar? 25 olacakmış. Her iki tarafında pardon şöyle karekökünü alacak olursam A buradan 5 olarak bulundu. Şimdi alt taraf arkadaşlar bir dik üçgen. Dik üçgenin alanını rahat bir şekilde bulabiliriz. Hemen onları da hesaplayalım. Alan BCD dik kenarların çarpımının yarısıydı. Yani 1 çarpı 2 kök 6 bölü 2'den 2'ler gitti. Sonuç kök 6 olarak bulundu. Şuradaki alan kök 6 cepte. Üstteki ABC, ABD bir çeşitkenar üçgen. Çeşitkenar üçgenin alanını nasıl buluruz arkadaşlar? U formülüyle. U eşittir dedim. 5, 6 ve 7'nin toplamının yarısı. 5, 6 ve 7'nin toplamının yarısından U ifademiz 9 olarak bulundu. Alan neydi? Alan ABD U9. 9 eksi 7 2. 9 eksi 6 3. 9 eksi 5 4'ün karekök. Bu da nedir arkadaşlar? 9 çıkar, 4 çıkar. Diğerleri zaten çıkamaz. Görüyorsunuz asal çarpanları ayırmaya gerek kalmadı. 9 3 olarak çıktı. 4 2 olarak çıktı. 2 ve 3 çıkamadı. Kök 6 dedim. O zaman alanımız 6 kök 6. Burası da 6 kök 6 olarak bulundu. Toplam alan, bakın burası 6 kök 6 ile kök 6'nın toplamı 7 kök 6 olarak bulunur arkadaşlar.